Benim ablamı alırsın ha. Ben de senin bacını alayım da gör. Peki vermeselerdi Allah korusun. Gerçi niye vermesinler? Aslan gibi adamsın dayı.
Verirlerdi.
Ya mesela vermediler hani. Olmaz ha.
Kaçırırdım o zaman.
Hadi.
Vallahi.
Ciddi ciddi.
Ciddi ciddi kaçırırdım.
Buna aşk denir ama dayı be.
Muhakkak.
Buna sevda denir yani.
Muhakkak.
Mektup yazdınız mı kendisine?
Yo, telefon vardı o zaman. Telefonlar daha basitti.
Efendim eski flört dönemleri ikiye ayrılıyor. Telefon öncesi ve ama cep telefonu yoktu tabii.
Yo, ev telefonuyla.
Jeton vardı.
Evden nasıl arıyorsun?
Postaneye babası gittiğinde işe, namaza
Jeton çarşıdan.
Ne yapıyorsun?
gittiğinde
Sen şey mi? Bir, namaz vakitlerini kolluyorsun. İki, bir de kayınpederin kapıdan çıkmasını mı kolluyorsun?
muhakkak. O da arıyordu.
Ben de
Siz de arıyordunuz.
O da tek taraflı değildi yani bu iş.
arıyordum. Ben Erciş'te oturuyorum. Onlar burada. Tabii babam da telefonu beyim çıktığı zaman mesela o zaman nişanlım. Ben diyordum ki şeydir, kaynımın ismini veriyordum bazen. Babam dışarı çıkardı hemen. Bilirdi, dışarı çıkardı. Annem zaten çekinmezdik. Arkadaş gibiydik.
Ne konuşuyordunuz?
Havadan sudan inan ki.
Bir de bitmez saatlerce.
O kadar da böyle çok aşk maşkımızı böyle çok gizli severek, yani gizli isteyerek böyle çok şeyde bazıları yapar da içinde kalır alamaz. Değil bizim kimse de bilmezdi sevdiğimizi. Gizli gizli.
Ne konuşuyorsun?
Sever koş.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ha ne yapıyorsun? Ne var? Ne yok? Annegil nasıl? Evde durumun nasıl? Senin durumun nasıl?
Asker mektubu kıvamında konuşuyordunuz yani.
Öyle tabii.
Seni çok özledim.
Yok yok onlar yok.
Dün rüyamda gördüm.
Yok rüya tabii de ama öyle ana.
Gözümü ne zaman kapatsam gözümün önüne geliyorsun.
Onlar diyemezdim. Çekinirdim biraz.
Siz demez miydiniz hep?
Ben edemezdim.
Valide sizinle kalıyor.
Evet, beraberiz.
Olmuyor mu hiç hani?
Şimdi teyze olması biraz daha iyi o yönle.
Avantaj.
Avantaj. Tabii bir de şimdi yaşlılar artık biliyorsunuz belli bir yaştan sonra çocuk şeyindeler.
Ya gene Allah korusun hanımınla annen arasında kaldın diyelim.
En kötüsü o. Önce buraya. Annem zaten anlıyor benim tavır davranışımla ne demek istediğimi.
Peki diyelim yenge hanım haklı, eşiniz haklı yani.
Haklı da olsa annedir o. O haklı da olsa, %100 haklı da olsa o annedir.
Bağırdığınız oluyor mu valide yüzünden?
Olur tabii arada bir.
Uğruna telefonların başında bekle. Ölümü göze alıp kaçırmayı göze al.
O kadar jetonları harca.
Vermez. O kadar jetonları harca. Ondan sonra da kalk bağır. Üstelik haklıyken. Olur mu öyle?
Ama o da annedir.
Ama şiddetli bağırdığı yok olsa ben ölürüm. Çünkü hiç baskı altında yaşamadım. Babam evinde de burada da. Allah razı olsun ben diyorum her zaman için beyimle.
Zor zor, işin zor.
Allah razı olsun. Çok zor.
Ağız tadıyla bir sinirlenemiyorum şöyle be ya.
Çok zor.
Ağız tadıyla şöyle.
Halimden siz anlıyorsunuz Şoray Bey.
Ya ne diyeyim ben sana ya?
Biraz da bağırsan tadı çıkar ha.
Hı?
Biraz da bağırsa tadı çıkar yani. Öyle çok da böyle mıymıntı erkek olur.
Sen de bir karar ver be annem be.
Ama çok mıymıntı değil.
Üstüme üstüme gelse kendimi intihar ederim. Acık bağırsa iyi olur.
Ama bazı erkekler şiddet kullanır, o yok bizde diyorum. Sinirlensin de erkeğe yakışacak şeyler de olur yani.
Ha?
Öyle mıymıntı karı gibi olsa hoş değil.
Bir sinirlen bakalım be dayı be.
Sinirlen.
Bir sinirlen bakalım.
Bir sinirleneyim mi?
Bir sinirlen bakalım.
Bakışım yeter zaten.
Buyur.
Bakarsam yeter.
Ya yengem memnun değil bu bir bakışta acık acık ses de çıkacak ya.
İşe korktuğum için diyen bir bakışta korktuğu için o sinirli olduğu zaman kendini sakin
O nasıl bir bakışmış Erdal Bey?
Bir numaralı bir bakış.
Bir numaralı bakışı bir göster bakayım.
Bir baksın, bir baksın.
Bitmiştir vallahi.
Ya ben tırsmadım mesela hani. Hatta hafif bıyık altından gülme durumları da var yani.
Yok öyle şey yok yani.
Bir mütebessüm durum da var.
Yok gerçekten öyle şiddetimiz yok.
Hiç.
Kendimize saygımız var.
Sen ne biçim konuşuyorsun be annemle be?
Yok yok vallahi yok.
He? Ne biçim konuşuyorsun sen annemle? Bir tane annem var.
Yapamam. Yok ben de annem.
Kadın. Şşş. Duymayacağım bir daha öyle.
Öyle derse zaten bir daha duymaz.
Ne yapacaksın? Çekeceksin kapıyı gideceksin mi?
Yok yapamam onu. Hiç yapamam. Ben onu hiç onu da kırmam. O şiddeti de yapmam yani. Saygım el vermez.
Allah! Ağır mı konuştuk biz acaba biraz? <laughs> Derler hani Allah'ın sopası yok. Dikenler batı batı veriyor vallahi. Ne dediniz efendim? Ne buyurdunuz?
Sizin bağırdığınız gibi bizim beylerimiz bize bağırmaz.
Hiç.
Yani bağırırsa olmaz, iş yürümez yani.
Canım bağırma dediğin karşılıklı olur yengecim.
Karşılıklı tabii biz de bağırmayız, o da bağırmaz yani. Öyle sizin bağırdığınız gibi böyle kükreyip bağırsa o ne evlilik yürür ne hayat yürür.
Ne münasebet canım?
Öyle abi. Niye bağırsın ki?
Ne olmuş adam sinirlenmiş 2 dakika bağırmışsa?
Niye bağırsın?
Ne oldu? Evlilik mi bitecek bunun için?
Hayır. Tamam.
Biterse bitsin be! Esas da hepimiz biliyoruz ya bunlar hikaye böyle bağırmalar, çağırmalar bilmem ne. Evde hanımların dediği olur. Bitti. Gerisi hikaye. Sen sabaha kadar bağırsan çağırsan da boş. Hay tut yapsan da herkesçe malumdur ki boş. Evde
Karnın sözü geçer.
hanımın sözü geçer. Peki hanımlar bunu nasıl becerirler?
Vallahi kendi şeylerini kullanırlar artık. Becerilerini mi diyeyim, cazibesini mi diyeyim. Becerirler yani. Bayan oldu mu becerir.
Bitlis Acil Adilcevaz'da biz evde neden hanımın sözünün geçtiğini öğrendik. Evde hanımın sözü geçer çünkü hanımlar daha cazibeli. Sizi niye buraya oturttular efendim?
Ben de güzel açtığım için.
Kim söyledi bunu?
Herkes söylüyor.
Herkes.
Evet.
Peki siz niye oturuyorsunuz?
Ben de burada yemek yapıyorum.
Var aslında bir tane tencere kapağı bulacaksın. Aç, ben de bunu pişiriyorum. Peki sizin yaptığınız ne?
Biz bazlama yapıyoruz.
İç malzemesi ne oluyor onun?
İç malzemesi peynir oluyor. Peynirin içinde maydanoz, biber katıyoruz. İşte bu da bazlama.
Bu kahvaltılık mı oluyor?
Kahvaltı da oluyor. Öğleden sonra kadınlara çay servisinde de veriliyor.
Allah kolaylık versin ablacığım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sert vurdunuz öyle bir acık tırs.
Rahmetliyle sen nasıl tanıştın? Nasıl evlendin?
Ben hiç görmedim.
Nasıl hiç görmedin ya? İnsan hiç görmediği biriyle dünya evine girer mi?
Hiç, hiç. Evvel bizim zamanımız öyleydi. Şimdi bakma, şimdi her şey kolay olmuş.
Hiç mi görmedin adamı?
Hiç görmedim.
Kimmiş? O nereden görmüş seni? Sen niye varmışsın ona?
Bir tanemiş. Hani kimsesi yokmuş, bir tanemiş, bir acı bir kardeş. Kader dolmuştu, benden evlendi. 12 yaşında evlendik.
Buyur.
12 yaşında. Adam 12 yaşında diye.
Adam 12 yaşında mıydı?
Efendim, evet. Ben de 15 yaşında. Kimsesi olma, kardeş kardeş olmadığına.
Siz 15 yaşındaydınız.
Evet.
12 yaşında bir çocukla mı evlendiniz?
Evet, evlendim.
Ne yaptınız? Misket mi oynadınız evlendikten sonra?
Hiç babası nasıl böyle üstüne titrerdi, ben de aynı öyle. Şimdi bakma şimdi zamana.
Siz hem hanımlık yaptınız hem annelik mi yaptınız eşinize, beyinize?
Onu da Allah bilir. Annelik yapmadım, hemen hoş geçindik.
Kimin fikriymiş onu ev vermek? Kim demiş yani beyine?
Babası.
Babası mı demiş? Oğlum şu kızı alalım sana.
Baba. Evet. 120 yaşındaydı babası.
120.
120 yaşındadı.
Adam 120 yaşında 12 yaşında çocuğu mu vardı?
14-15 tane olmuş, ölmüşler. İki çocuğu kalmış.
Senin kayınbaban 120 yaşında mıydı siz evlendiğinizde?
Evet. 120 evlendik ya.
Bu adamın 108 yaşında çocuğu mu olmuş?
Çocuğu çok olmuş, ölmüşler, yaşamamışlar.
Hayır hayır, beyin 12 yaşında olduğuna göre, kayınpederin de 120 yaşında olduğuna göre adam 108 yaşında evlat sahibi olmuş.
İşte olmuş, olan ölmüş.
Ya torunu olmasın bak senin beyin adamın, dedenin.
Hayır, evlenmemişti. Hayır.
120 yaşında adamın 12 yaşında çocuğu olur mu anne?
İşte oldu. Öyle dedi kendisi bana, ben gelenden sonra bana öyle dedi kayınbabam. 120 yaşındayım dedi.
Biz bunu bir iddia olarak bırakalım burada. Kayınpeder ne yerdi, ne içerdi senin anne?
Allah ne verdiyse yerdi içerdi.
Ya o öyle hepimize özel yediği bir şey var mıydı adamın? Hani cevizdir, baldır, baklavadır, börektir, kuş sütüdür.
O vakit yağ, sade yağlar vardı. Koyun vardı, inek vardı, ceviz vardı. Öyle şeylerle şey olurdu.
Adam bir de iç yağ yerdi öyle mi?
Hayır. Yerde hemen onun şimdi sen sağ oladı göre de sen diyerdin 50 yaşındaki adamdı. Öyle bir baba gitti, öyle bir adamdı. Yani öyle temiz yerin bir ailesidir. Seyit çıktı.
Herkes onun ziyaretine gelirdi. Öyle bir adamdı.
Şoray Bey.
Buyurun.
Adilcevaz'ın dünyaca meşhur cevizini ve kenger ve yağını yiyen hayatta yaşlanmaz.
Efendim doğru. Çünkü abimiz ister inanın ister inanmayın 86 yaşında. Hiç gösteriyor mu?
51 yaşındayım efendim.
Hı?
51 yaşındayım.
Bozma beni şimdi bak kamera çekiyor. Bozma rica edeceğim.
Evet.
Bir şey yaptı hadi abarttık hadi acık abart.
Evet.
86 yaşında ama taş çatlasın 51 gösteriyor yani. Taş çatlasın. Bu dinçliği neye borçluyuz?
Efendim, her şey sevgi, saygı ve anlayış. Adilcevazımızda da o mevcuttur.
Yani önce dırdır olmayacak evde. Hani uzun yaşama.
Evet.
Yok onu yesem iyi olur bunu. Geç. Geç onları. Önce hırgür olmayacak. Sonra efendim.
Sonra bunlardan her sabah yiyecek.
Bu nedir efendim?
Bu kenger turşusu efendim.
Kenger.
Kenger.
Nedir bu? Doğadan mı toplayacağız bunu?
Doğadan, dağdan olur. Bu bölgeye has bir şey. Yağ da öyle. Yağ bir özelliği de var onun.
Nedir?
İnsanı dinç tutar.
Bunun yağı mı?
Yağ. Bu yağ, bu sabah kahvaltılarında yenir, bu kenger.
Bayağı bildiğimiz turşu. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bunlar nedir?
Bunlar erik çekirdeği.
Erik çekirdeği mi?
Hı hı, evet.
Eriğin içinin bildiğimiz çekirdeği.
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz bunları?
Bunlar işte yaş geldi bize, kurutup şimdi fırında yakacaklar.
Ne de kullanılıyor bu?
Bizim
Hangi fırında?
şey ekmek fırınında çıkarıyorlar işte ekmeği bununla. Yakıyorlar bunu şeyde.
Yakıt yani hani odun yerine kömür yerine odun kömür gibi.
Hı hı. Ha, aynen. Mazot gibi işte bunlar.
Erik buranın eriği mi?
<laughs> Heyecanlandım.
Adilcevaz eriği mi?
Yok. O taraftan geldi.
Siz Adilcevazlı mısınız?
İran'dan geldi. Evet.
Bu işi yapıyorsunuz.
Hadi yok. Sadece biz fırınımız vardı işte aldık. Yaş çıkınca bunu İran'dan geldi bize.
Bunu kimden alıyorsunuz? Burada kurutuyorsunuz.
Hı hı.
Hanımefendiler kimler?
Onlar hepimiz amca çocuklar işte.
Ha, yardım ediyorlar size. Kabuk sizin mi?
Bizim.
Ya meyvenin yararları say say bitmez. Ahan da size erik çekirdeği. Ne oluyor? Fırında odun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne zamandır yapılıyor bu iş?
20 gün var. 20 gün falan var.
Hayır mesela geçen sene var mıydı bu?
Yok yok, bu yıl.
Bu sene başladı ilk.
Hı hı, bu sene. Evet, bu sene.
Sizin isim?
Yeşim.
Bekar, evli Yeşim Hanım.
<laughs> Bekarım.
Hazır mı çeyiziniz?
<laughs>
Ne oldu? Ne?
Yok vallahi hala hazır değil. İşte
Hazır değil. Düşünmüyor musunuz evlenmeyi?
yok.
Düşünmüyorsunuz. Yaş ayıp olmazsa kaçtır Yeşim Hanım?
<laughs> 17.
17. Ufak ufak hazırlık gerekmiyor mu?
İşte ufak ufak yapıyoruz. Ufak ufak yapıyoruz.
Bu şeyler hazır mı hani o yorganlar içine yünler konur ya?
Hı, hazır.
Şu gelenler içinde acanım benim yarim hangisi?
Elazığ'da yolumuz Muratçık'a düştü. Tabi Elazığlılar Muratçık deyince neresi olduğunu düşüneceklerdir. Eski adını söyleyince şıppadana hatırlayacaksınız. Aşvan'dayız. Sanki of of bu dumanlar, bu kokular aman da. Kolay gelsin. Merhabayın. Nasılsınız?
İyiyim.
Haliniz, keyfiniz nasıldır?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Allah'a şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Pakize Korkmaz.
Toplaşmışsınız böyle hanımlar.
Bütün komşular
Ne yapıyorsunuz?
yufka yapıyoruz.
Sebep?
Gelen arkadaşlar, gelen şeyler görsün diye dostlar bizi. Siz tabii
Dostlara yapıyorsunuz yani. Hay Allah razı olsun.
ki yapalım ki yağlayalım yesiz.
Nasıl yağlı?
Yağlayacak bunları size.
Peki bunları yazın yapıp kışın yiyor musunuz? Böyle istifliyor musunuz?
Yok, günlük yapıp günlük yiyip.
Günlük.
Tabii.
Bakkaldan ekmek alıyor musunuz?
Ağlıyoruz her gün.
Eskiden ekmek mekmek yoktu ama.
Yok canım, o eski günleri hiç hatırını söyleme, onlar çok zor. Şimdi kolay.
Zor mu?
Tabii önce zordu.
Nasıl?
Sacın önünde her gün ekmek pişir. Git buğdaya, git arpaya, git pancara, git her işi gör. Şimdi ne iş var hanımık?
Vay!
Tabii.
Pakize hanımefendim.
Tabii.
Köylük yerde hanımefendi mi oldunuz siz şimdi?
Tabii hanımık. Her gün.
Bir eliniz yağda öbür eliniz balda mı efendim?
Aynı bir elimizde peynirin içinde.
Keyfiniz yerinde yani.
Çok.
Nedir, bir tek bakkalda ekmek satılıyor diye mi bu kadar böyle hanım oldunuz?
Yok, ekmekte sat. Zebzeler ayağımıza gel, bahçelere ekik, her şey bol burada. Ama yazıda gitmek.
Nereye gitmek?
Hiç yazılara gitmek, arpa dermeye gitmek.
Eskiden elde orak.
Tabii canım, orak derdik.
Annem can mı dayanır ona?
Mecbur. Şimdi yok. Şimdi rahatık. Hep bunlar bak hanım süzülüler.
Köyün ileri gelen sosyetik hanımları mı toplanmışlar buraya?
Tabii, tabii, tabii.
Ağır misafirler yani, öyle mi?
Tabii, hem de ünlü.
Ünlü.
Tabii.
Hay Allah, ben çıkartamadım ama kimdir acaba ünlü hanımları bize bir takdim ederseniz?
Vallahi o Feride Hanım, o Naciye Hanım,
Feride Hanım. Naciye Hanım çok popüler, duyduk biz onu.
o da Türkan Hanım, hep de hanım.
Türk hanım oldular.
Tabii. O da Halime Hanım.
Halime Hanım şu süzülen hanımefendiciğim mi?
Bu da Zeynep, o kendini beğeniyor da bak.
Siz kendisine kendini beğenmiş Halime Hanım mı diyorsunuz?
Evet. Hamin ne derik ona biz?
Hamin nene?
Yaşlı diye işte sevdiğimiz için hamin ne derik?
Kızmıyor mu? Yaşlılığı kabul eder mi bir hanım?
Yok. Kızarsa vururuz.
Neyi vuruyorsun?
O koca karıyı.
Koca karı vurulur mu?
Vurulur. Bizde vurulur. <laughs>
En rahat iş sizinki mi ama sanıyorum Halime Hanım en rahat. O sadece hiçbir iş yapmadan oturuyor.
O yaşlı otursun orada.
Kendini beğenmiş Halime.
O şimdilik yaşlı.
Peki şimdiki gelinler şanslı mı Pakize anne?
Oh oh şanslı demek ne demek? Böyle direm direm gezdiler. Hanımlar.
Yani eziyetini siz çektiniz hayatın.
Çok çok. Hele ben olursam öldüm sürünürken. <laughs> Çok çalıştık.
Allah Allah korusun.
Vallahi çok çalıştık.
Kaynana mı çalıştırdı sizi?
Kaynanam beçareydi, çabuk öldü, kurtuldu.
Yanında mı oturuyordunuz kaynananın?
He canım.
Yanında oturuyordunuz.
Tabii.
Sizin sanıyorum çatallı dilinize dayanamadı kaynananız.
Çatladı öldü.
Çatlattın kadını. Sizin gelin var mı?
Var 3 tane.
3 tane ama siz maşallah turp gibisiniz yani.
Tabii canım ne dedim. Ama ben ev işi yapmıyorum, onlar yapıyor.
Bir zahmet tabii. Gelin yapacak o işi.
Tabii ben ta artık dedim yapmayayım, hanım olam.
Buralarda mı gelin?
Yok. Evde.
Cesaret edip gelemiyor yanınıza.
Yok canım, ben izin vermeden nasıl kapıdan çıkacak, dışarı çıkamaz.
Gelin siz izin vermeden kapıdan dışarı mı çıkamıyor?
Tabii.
Hiç.
Bizde hep gelinler öyledir. Kaynanaların dillerler.
Bir yere gideceği zaman sizden izin mi?
Beraber gideriz, beraber gelirik.
O gün canınız gitmek istemiyor, gelinin gitmek istiyor. Ne olacak?
Oturacak, ben oturayım, o da otursun.
Yani siz 6'da kalk kızım deyince gelin kalkmak zorunda mı?
Mecbur, gün doğmadan gelin kalkar işine.
Ya eski iş yok ki orakla artık.
Olsun. O yatarsa onun rızkı geri gider, kalkacak. Bizim buranın kurallarıyla.
Sen erken kurtulmuşsun, kolay tabii.
Tabii.
Kayınvalideden.
Çok erken.
Beysa mı?
10 sene oldu. O da Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Öyle olsun.
Şen dulsun yani.
He. İyi ki de ölmüş.
Kaç çocuk iyi ki ölmüş.
He. Niye de ki? Dünyanın meşakkatinden kurtulmuş ha. 3 oğlan var, bir kız var. Onların derdi daha çoktu.
Kurtuldu diyorsun adam.
Tabii kurtuldu.
Keşke yaşasaydı be ama Pakize annem.
Yok canım, böyle ben daha rahat.
Buralarda senden daha rahat kimse olmaz ki. Kaynana yok başında, beyini yok.
Var, bunlar da hep biraz. Bak onun da bey yok, onun da, onun da. Çokunun yok işte, bey olmayanlar rahat.
Beyi olanlar?
Biraz çillede.
Yani kocasız hayat, oh ne rahat mı?
Çok ne hayat ama ne hayat.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım Bugün başım kalaba.
Sanıyorum siz en kıdemli hanımsınız değil mi efendim?
Bilmem.
Haminle siz misiniz?
Evet.
Benden duymuş olmayın da Pakize Hanım'ın sizi Allah korusun, Allah gecinden versin, Allah yazdıysa bozsun, öteki aleme doğru gönderme planları var. Ne diyorsunuz Pakize Hanım'a?
Nasıl planları var? Nereye gönderiyor beni?
Size efendim mezarlığa gönderme planları var.
Mezarlığa mı gönderiyor beni?
Benden duymuş olmayın.
İyidir o. İyidir ki olsa iyi yani. Gitsem iyi oraya.
Olur mu be annem?
Kurtulurum. Ya dünya azabından kurtulurum.
Dünya azabı vallahi affedersiniz kraliçe gibi oturmuşsunuz.
<laughs> Oturmuşum ama olsun.
Yani dişler bir güldüğünüz zaman biz 39 yaşındayız, bizden daha sağlıklı görünüyor.
Dişler yapmadı işi.
Yapma mapma yani. Sonuçta diş var.
Tabii var.
Çoluk çocuk.
Var, 3 tane oğlum, 3 tane kızım var.
6 tane.
Evet.
Allah bağışlasın. Torun torba.
Var, hepsinde çocukları var.
Daha ne güzel işte annem ya.
Hepsi yanımda yoklar.
Hiç mi yok yanında?
Hiç yok. Hepsi bir Malatya'da, biri...
Bir Allah'ın kulu yok mu yanınızda?
Hayır, hiç yok.
Siz burada yalnızsınız.
Yalnızım, evet.
Bey de yok.
Evet, yok.
Sen bir de dünya azabından bahsediyorsun öyle mi anne?
Ne demek ya, dizlerim ağrıyor, hiç gidemem bir yere.
Oldu. Bir de İstanbul'lara gezmelere gitseydin dizlerin ağrımayıp da.
Ya. İstanbul'lara gitsem arabayla giderim.
Oh!
Ya.
Daha sen dünya azabından bahsediyorsun.
Dünya azabı tabii, yalnızım, kimse yok. Oluyor öyle.
Sıkılıyor musunuz?
Tabii sıkılım ya.
Buyurun size konu komşu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.